Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu arada ben çizgi filmden kaçtım. Ne kostüm? <laughs> Evdeydim. Evde yatarken böyle giydim. Yalan mı? Bugün ne yapıyoruz Mira?
Yalan değil.
Bu arada ben bilmiyorum. Sen söyle. Bana dedi ki el...
Defne'ye gelen linçleri okuyoruz.
Ha. Ay, kesin çok kötü geldiler. Ama beni seviyorlar.
Seni mi?
Kanka benim niye benim, benim gülünce gözüm niye böyle oldu?
Şu eşşoğlu eşek geçiyor. Benim sinirimi bozuyor.
E şöyle. Kanka havadan mı geçiyor? İnsan havadan. <laughs> Hadi ilk linçimizi okuyalım mı? Hatta ilk linçimi okuyalım. Hadi geçelim o zaman. Oku bakalım Mira. Bekle azıcık şöyle yap. Senin yüzün gözükmüyor.
Şimdi ilk olarak giriyoruz arkadaşlar. Bu YouTube'da.
Ben buraya gülmeye geldim arkadaşlar. Ben buraya gülmeye geldim diyecektim ama Mira beni güldürmüyor. Ne oldu?
<laughs> Ne olur bakma sen bu lince.
Ne oldu?
Şaka şaka, tam buraya geçelim, çok ağır bir linç. Sonra okuyacağım bu linci.
Hayır kanka söyle. Benim kulağıma söyle o zaman. Benim kulağıma söyle. Oha Mira.
Evet.
Öyle mi yazdı?
Ya şimdi sen yazar.
Şerefsiz silmiş bir de onu. Nefessiz kaldım. Ben buraya gülmeye geldim diyorum ama hiç gülemiyorum.
He? Bir şey söyleyeceğim.
Tamam gel.
<laughs>
Biz böyle böyle konuşuyoruz da eğer bu video kaç like?
Gelmeyecek, ben biliyorum.
<laughs> yirmi, yüz bin. Tamam. Eğer <laughs>
Dört abo. <laughs> Mister Beast hele hele hiç değiliz. Bunu bilin.
Tamam. Arkadaşlar beş like gelir. beş like gelirse ben de Mira'ya gelen linçleri okuyacağım. Hadi bakayım, al bakalım.
Niye saçım böyle oldu?
Hadi oku.
Yüzüm her şeyi
İlk hafiflerden başlayalım kanka hadi.
Götüm ağrıdı.
Ağır lafla şey yapma.
Tamam.
Sonra ben de onlara
İlk olarak girdim.
oku. Bu sefer bak. <gasps> Böyle yapma, ben benim de dilim tutuluyor ne diyeceğim.
Tamam. Şimdi burada yazmış ki.
Nereden buluyorsun bu arada onu? Nereden buluyorsun?
Neyi?
O şeyleri, yorumları hani silmişler ya.
Ha.
La ben oraya bakıyorum bir bok bulamıyorum.
Kanka biz canlı yaptığımızda he, her önüne geleni okuma. Niye biliyor musun? Gel. O yüzden.
Bilmiyorum. <laughs> Hadi. Arkadaşlar bu arada size arayın, çalışın. Bana gelen linçleri okuyun. Tamam mı?
Tamam.
Okula gidin. Büyüyün. Üniversiteyi kazanın.
Zeynep bu da sana. Bu da sana. <laughs>
<laughs> Ağzını hadi başka yerim var.
Bu da sana.
Hadi oku, hadi oku.
Defne bu da sana. Bu da sana. Bu da sana.
Kim? <laughs> Hadi tamam, hadi başla başla. Telefon düşecek.
Bendeki enerji kimse kimse de yok.
Ben hiç enerjik değilim çünkü bana gelen linkler o. Kapatsana. Osurdu.
İlk olarak bir sürü yorum yazmış.
İlk.
Gidiyoruz. Bunu Zeynep için.
Hadi.
Zeynep. Takipte değil. Aşkım ben seni takip ya ederim ya etmem bilmiyorum.
Hadi oku.
Neyse. Yazıyor ki Defne neden bu kadar cringe'sin? <laughs>
Ne?
Neden bu kadar cringe'sin demiş.
Kanka sen bir, ben bir tane videoda bile cringe'lik yaptım mı? Ya, yaptım mı?
Yaptım. <laughs>
Ya su, bak dur. Kanka bak vallahi can da yok.
Yapmadım, şaka yaptım.
Seni şuradan atarım ha. Atamam ki, ayı gibi.
<laughs>
Ama Elsam var. Elsam'la birlikte gücümüzü taşırız, atarız. Sana kaydırak da yaparız orada.
Defne neden çok cringe'sin?
Şöyle soru sormak istiyorum.
Artık
Ben pigme değilim.
Pikmi ile cringe aynı mı? Salak. <laughs> Bir de pikme.
Ya geçme.
Ayla, Ayla kanka pikme.
Geçme. O pigme ya.
Hayır değil.
Şey pigmeydi. Evet onu yap. <laughs> Şey kız vardı ya, onu söylemiyorum.
Hangisi?
Bu arada duyuldu sesim oraya şey, eğer duyulduysa
Tamam. Kim?
çok da gülünecek bir şey değil. De niye ağzın böyle kaldı kanka?
Aa, neyse. Çok cringe'sin demiş.
Aynen kanka biraz.
Sensin o.
Hadi diğer linç yok ya. Hadi geçelim.
Dur. Devamı var.
Devamı varmış. Bir dakika.
Gerçekten artık şu videolara çıkmayı bırak.
Sana Sen. Ben canım sıkılınca kim diyecek?
Yani artık yani hani şu Mira'yla arkadaşlığını bırak, yoksa Mira'nın huyu değişecek. Pardon da belki değişecek, belki değişmeyecek. Ki o benim huyumu güzel yapar. Sana ne?
Kim demiş lan Allah?
Seni sevmiyorum demiş. Pick me demiş. Gitmiş.
La ben... Oh! Ben pigmelik yaptım mı? Ver şuna yorum yazacağım.
Hayır.
Ver yorum yazacağım. Ver.
Sildim.
Zeynep!
Sildim sildim.
Ver şunu.
Yorum yok, sildim. Silmedim. <laughs>
Sen gidince ben yazacağım ki onu.
Sileceğim.
Silemezsin.
Sileceğim.
Silemezsin.
Hayır, bu benim şeyim.
Ben gerçek yorumun altına Zeynep yazarım. Ne oldu, hesabımı mı sileceksin?
Belki onun ismi değişik. Silmiş zaten, ben e, bir uygulamadan bakıyorum neler yazmış olduğu uygulamaya. Orada bakıyorum. O uygulamanın ismini ben söyleyeyim sana.
Ha, tamam. Oh. Hadi diğer linkimizi okuyalım o zaman. Hadi geçelim. Geçtik. Piv yapma.
Sıradaki yorumumuza geçelim.
Şöyle tutsana kanka telefona. Işık vursun az. Bu arada çok güzel gözüküyor.
Neyse. Sıradaki linkimiz bu. Defne artık şu videolara çıkmayı bırak. Bu kadar.
Ne? <laughs> Sana ne?
Efe'ye ne demek istersin?
Sana ne? Sana ne demek isterim? Sana ne? Ya sana ne? Sana ne? Ya ben kendim canım sıkılınca video atamıyor mu? He, ama yapıyorum ama videoya atmıyorum.
Niye?
Çünkü seninle daha çok eğleniyorlarmış. O uygulamadan şey yaptım. Senin dediğin vardı ya.
Ha.
O kulağıma söyledim. Onu şey yaptım. Bir sürü yorum gelmiş. Hayır, halbuki biz ünlü değiliz. Nasıl yorum geldi? Hayır. Kanka bu arada bizi izleyenler var mı?
Vardır.
Burayı silme ha. Bizi izleyin lütfen. Lütfen lütfen.
Ben kaç aboneyim? Peki YouTube'dan buna bakalım.
<laughs> Bu arada ben senden daha azım çünkü benim hiç videom yok.
Aboneliklerime gireyim.
Benim hiç videom yok. Ve ben çok video at. Hadi tamam ya, sıradaki linkimize geç. Sıra ağır linçlerimize geçtik. Oku bakalım.
Bu arada ağır, ben neden çok az linç okudum? Şey kısalarından. O kısalarından okuma sebebim şuydu. Çok az var. İki tane vardı.
Evet. Bir tane de vardı.
Çok az linç gelmişler.
Sen bana onu kulağıma söylemiş. Çünkü ağır laf etmişti onu. Onu biz ağır laf olarak.
Sıradakine geçelim.
Videonun sonunda onu söyle, tamam mı?
Tamam. Sıradaki şey.
Çok heyecanlı.
Ya yeter Defne.
He.
Ya Git buradan ya yeter Defne yazmış. Nokta koymuş.
Ben nereye gideyim? Ben nereye gideyim?
Hayır, ya yeter Defne yazmış. Bana da şey yazmış. Buradan Mira, Adamir'e sesleniyorum. Git de, git kendine başka bir arkadaş bul. Şunu yanından at. Mesela buraya sansür, burayı sansürleyeceğim, başka bir isimler koymuş. Mesela
Sinirleniyorum ben. Ya diyemez ya diyemez.
yo yo bak tam bir şey yok aşkım.
Sıradaki linçi oku.
Hatırladım bu arada. Ben ister kimle takılırım, ister Defne'yle takılırım, ister onunla takılırım, ister şununla takılırım, ister bununla, seni alakadar etmez. Bak beni koruyabilirsin. Buna bir şey diyemem ben.
<laughs> Seni kurtarsın.
Ama bununla niye ilgileniyorsun? Gel yorumuma yaz. Zaten hak eden cevabı sana veririm.
Tipime bak lütfen.
Ya Allah'ım sinirlerim hopladı ya.
<laughs> Kanka zenci var ya bir tane ışığı kapatıyor. Kız kendi zenciye tek dişleri gözüküyor. Onu biliyor musun? <laughs>
Neyse sıradaki link.
Hadi bakalım.
Sıradaki link gelsin.
Bu arada benden çekseydik şu anda beş dakikamız kalmıştı.
Tamam sıradaki. Ha dur şifre.
Ben şifremi gir. Z. Z, Z, Z. Tamam mı?
Oğlum zaten biliyorum ben senin şifreni. Heh sıradaki link.
Bu arada bu videodan sonra hiç mesajlarını silmek yok. Çünkü senin TikTok D M'lerine bakmak istiyorum.
Hayır.
Bakacağım.
Belki özel mesajlaştım birileriyle.
Bak özel diyor. Bittin kızım sen. Okuyacağım, okuyacağım.
Ya belki kız arkadaşlarımla önemli bir şey konuştum.
Tamam. Ha, hayır.
Erkeklerle konuşum yok bu arada.
Ay, tamam bakmak istiyorum ya ben bakacağım bakacağım.
Hadi şimdi geçelim.
<laughs> Hadi.
Defne artık yeter. Şu videolar yapmayı bırak. Seni parantez parantez parantez. Yani hani
Ne yazmış o bir daha?
dur dur bak bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim.
Ne yazmış? Ne yazmış? Bakmak istiyorum. Ne yazmış?
Bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar sizi seviyorum da. Sen yazmışsın bana,
Ya bir daha durdur. Ya,
demiş ki şu Mira'yı ilk öncelikle sen ağzını toplamayı öğreneceksin.
ya bana küfür etmiş.
Sonra gelip ikimize yorum atacaksın. Daha okuyorum.
Daha okuyorum.
Ha. Kanka telefonu şöyle yapsana, fener göstermiyor.
Ya yeter. Ya yeter.
Ne diyor ya?
Sürekli etek şortla.
Mira okuma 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 okuma. Ya ben ne zaman etek giydim?
Sürekli sürekli yok işte uyduruyor.
Ya ben ne zaman etek giydim?
Sürekli etekli şortla video atıyorsun. Orospu olduğun buradan belli. Artık git. Parantez parantez parantez. Ağzını toplamayı öğreneceksin gerizekalı.
Versene onun bir hesabına bakmak istiyorum ben. Dur bir dakika, dur dur buraya dur dur gerçekten.
Ay gerizekalı ya.
Artık ben okuyacağım Mira, kusura bakma. Geçiyorum. Uygulama şu muydu? Tamam. O zaman geçelim. Mira buldu bana arkadaşlar. Ee, kanka bu e, tek bana gelmiş. Az önce kendi sana demiş ya küfür. Tek bana gelmiş.
Hayır bana dememiş. Demiş ki yani. Artık
Hayır etek ben ne zaman? Hayır etek giysem de ben götüm başımı mı gösteriyorum?
ya hani eski videolarına giymişsin yani hani. Şuraya kadar etek giymişsin. Dizinin bir üstünde giymişsin.
Ya ben çocuğum. Tamam hadi geçelim diğer yoruma.
Giyse bile dizinin üstünde giydi de.
Ne yazmış?
Çok az. Altında altında giymiştin değil mi?
Mira. Sinirim bozuldu. Defne evden at yazıyor. Onu geçtim de biz aynı evde mi yaşıyoruz?
Bu kızın sana zararı ne? Buketciğim, zarar ne bu kızın sana?
Kapat, yemin ederim ki kapat ya. Videonun sonuna geldik de Allah için ya.
Olmaz.
Ya videonun sonuna geldik de Mira.
Olmaz, benim sinirlerim hopladı zaten burada.
Sana gelmiyor, bana geliyor.
Olsun.
Hı.
Beni de katmış içerisinde.
<laughs> Kanka kafamı. Sinirim bozuldu bu videodan sonra. Yemin ederim ki daha video atmak istemiyorum.
Yok yok.
Ya yemin ederim ki atmak.
At onları tınava. Zaten zaten yarısı seni sevenler.
Ya ben, ya ben, ben hayır ben, ben zaten ya bak ben zaten ya ben video bak beğenilmesi için yapmıyorum.
Ya benim liçlerini oku... O...
Canım sıkılıyor atıyorum. Bak ben canım sıkı canım sıkıldığı için atıyorum.
Video içeriği.
Bazıları da yorumların altına yazmış ki fake al yazmış. Yalan yazmış.
Ay Pinterest kullanıyor Def.
Evet.
Hayır o değil yani. Sana Pinterest demişler. Pinterest kızı demişler.
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Şimdi sıradaki linç şu.
Kameranın önünde ben yapmak istemiyorum. Çünkü videodan sonra aa, yani kameranın önünde göstermek istemiyorum.
Zaten kameranın sonunda bir sürü videolar atacağız.
Ben atmak istemiyorum ya.
Atarız atarız, boş ver.
Mira ya. Gerçekten videoda göstermek istemiyorum.
<laughs> Boş ver.
Bir dur.
Sıradaki mesajımız şu.
Oku.
Defne yeter.
Yani ne yeter ne ne yeter ya?
Defne yeter. Artık seni boğasım geliyor. Yani oradan burayı atlayıp o kadar cringe'sin ki her şeye göz deviriyorsun.
Gel bu. Gel bu.
Defne'nin ne göz devirdiğini gördün. Bu bir. İkincisi ben göz deviriyorum. O Defne'ye de değil, Defne göz devirse bana göz devirmiyor.
Ben o kadar mal kız değilim. Ya ben öyle yapacak bir kişi değilim. Çünkü yani arkadaşlarımla benim aram çok iyi. Yapsam ben inkar etmem ki. Ben inkar etmem yani. Ettim derim. Ben mal mıyım da göz...
Hayır.
Ben güler miyim yani? <laughs> O kadar da mal değilim.
O da göz devirecek yani. Aynı şey benim gibi. Mesela ben durduk yere Defne'ye böyle yapsam. Böyle yapsam bana insanlar gıcık olur. Kıza durduk yere göz devirmiş olurum değil mi?
Mesela hatırlıyorum ben. Bu arada ben inkar etmiyorum. Hatırlıyorum ben bir kıza göz devirmiştim. Kız da bana hiçbir şey yapmamıştı. Bana el sallamıştı. Arkadaş olmak istedi. Sen bana böyle tip tip bakıyordun değil mi? Kesin orada sen bana gıcık oldun. Çünkü kız bana hani böyle böyle yapmıştı ya. Ben kıza böyle yapmıştım. Yaptığım hareket şu. Birisi mi geliyor? Kafaya birisi gelirse. Yok gel. Bu arada arkadaşlar bakın benim neyim var. Bakın Carolina Reaper. Bu kurutulmuş biberler. Carolina Reaper diyoruz. Bir şey diyeceğim kanka. Bir videoda bunun içine şey sürek. Nutella sürek diye.
Kanka aynı.
<laughs> Ya kanka bir midesiz ne yapmış biliyor musun?
Bu arada şuradan bakıyoruz mesajlara. Bunun başka bir tarafından bakıyoruz.
Google. Google'ın başka bir tarafında. Şimdi bana sesi, bana rima bastık. Geldim geri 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 geri. Bıraktık önce, yazık önce. Doğdum peri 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 peri.
Sıradaki mesajımız şu. Defne artık şu YouTube'u bırak. YouTube'u bırakmazsan belki hesabını mı kapatırım. Belki kendi adına numaranı mı kapatırım. Belki de e-postanı mı kapatırım.
Göster bana onu.
Onu bulamam.
Bana bir göster onu.
Onu bilemem. Ama şu YouTube'u bırakmazsan ben sen dolandırıcı mısın bu bir.
Ben her ne değil ne yazmış o?
İkincisi hele bir yap bakayım. Senin işin biter.
Sanki benim annem babam yok. E, öyle davranmayı sevmiyor.
Kapatak lütfen. Lütfen gerçekten.
Neyse son iki son iki linç okuruz, kapatırız.
Hayır kanka bir, bir tane yaparız kanka gerçekten ama gerçekten bak yemin ediyorum ki video için yapmıyorum ama gerçekten canım sıkıldı artık gerçekten yemin ediyorum ki bak. Bak video için yapmıyorum gerçekten. Hadi.
Video için derken sen hep zaten şey.
Senin bozuldu böyle kabadayı gibi.
Sıradaki bu çok ağır bir linç.
Kanka
Başta dedim ya hatta. Senin gelmiyor çünkü. Şu an ya bir tane linç var çok ağır. Senin tam kulağına söyleyeyim.
okuma okuma Mira, anneme niye laf ediyor?
Gel. Senin yazmış. Gerisini söylüyorum Defne'ye.
Mira git. Mira sinirim bozuldu. O kim?
Hı?
O kim o kim? Onu yazan kim?
Mert altı yedi.
Gösterme bana. Allah belanızı vermesin sizin inşallah, tamam mı? Ne yapıyorsun ya sen? Geri zekalı. Sinirim bozuldu Mira. Kapat Allah aşkına.
Tamam kapattım.
Bak gene yazıyor. Yok Mira bak. Vallahi için. Ya bana niye diyorlar? Ben bir şey mi yaptım ya? Ben onlara bir şey mi yaptım? Cringe diyebilir, pigme diyebilir. Ben onlara bir şey mi yaptım ya? Ne benim anam babama sövüyorlar? Orospular.
Tamam Defne.
Ne tamam Mira, ne tamam ne ne?
Tamam ver.
Ya Mira, Mira ver şunu bak.
Tamam ver, yazma ya.
Bak sinirim bozuluyor.
Yazma yazma.
Bak Mira gerçekten sinirim bozuluyor ya. Ben ne diyor ne diyor?
Tamam tamam hadi.
Bana kaşar diyor, bana orospu diyor. Ya ben öyle bir şey yaptım mı sen söyle ya. Ya üstüme alınmıyorum artık, bıktım kanka, linç gelmesin.
Tamam ağlama ya, boş ver.
Sinirim bozuldu.
Burada nedir ya kanka başlayacağım. Ya ne benim anam babama sövüyor? Onun, onun anası orospu çocuğu. Allah belasını versin inşallah ölür gider. Geberir inşallah. Senin ben... Mira ya.
Kanka yazıyor.
Ne yazıyor?
Ben bunu söylemek istemiyorum.
Ne yazıyor?
Söyleyeyim arkadaşlar, ben burada küfür asla etmem.
Hayır ver.
Küfür eden de terbiyesiz değildir. Hak edene hak eden gibi davranmak zorundayız.
Bana ne yazmış gördün mü?
Adalet. Oha anavrat bacı sövmüş. Ne oluyor oğlum sana?
Bak yazmasın daha.
Ay, telefon kapanmış.
Yazmasın yemin ederim ki yazmasın.
Tamam tamam bakma sen bu mesaja.
Ya hayır Mira göster. Göster. Anam bacım mı söylemiş gene ya?
Boş ver. Boş ver.
Ya bak yemin et.
Sövsün.
Bak kanka. Ya kim o ya kim? Bak gülmeyin gülmeyin. Ya kim demiş ya? Kim demiş Mira? Kim demiş?
Aslıcıya.
Kim demiş?
Gerçekten gülme. Sıla gülme. Ay Sıla diyorum ya.
Git git. Anasını mutlusunu severim yemin ederim ki kanka. Ya o kim ya? O kim? O kim? Tanıdığımız mı? Şaka mı yapıyor? O kim? Ya tamam hadi anladık evden at. Şey falan diyor da yani. Ya niye benim anam bacıma sövüyor? İnşallah geberir gider bir gün. Ölür amin. Amin ölür. Bakalım o büyüyünce ben göreceğim. O büyüyünce nasıl orospuluklar yapacak? Ben onu göreceğim büyüyünce. Allah aşkına ya.
Tamam gel. Sakinleştireceğim arkadaşlar. Başka bir şey yok. Gel.
Allah aşkına.
Gel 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 gel.
Ya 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 ya.
Yapma. Yapma yapma yapma.
Kanka yemin ederim çekmek istemiyorum ya. Kapat videoyu da.
Gel gel. Bu saatten sonra zaten asakla aslında sakla gel.
Kapat Mira.
Boş ver gel, onlar yine olsun video çekelim. Neyse arkadaşlar.
Geçtim ya. Hayır onu geçtim de anam bacıma niye sövüyor? O gebersin gitsin, o gebersin gitsin.
Tamam ya. Şimdi orası yemin ederim ki küfür etmiyorum. Bak ben hiç küfür ediyor mu ya? Bana etseler burada ben bir şey demem. Niye bir şey diyeyim?
Ben, ben şuraya gitmek istiyorum. Sen videoyu kapat sonra konuşuruz kanka. Sen videoyu kapat ben çıkmak istemiyorum.
Neyse kanala abone olun. Bu linçleri de artık biz takmayacağız. Toka versene.
Yok yerinde ya. Neyse hadi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.